Kutsal kitaplarda hikayemiz Adem ve Havva ile başlar. Havva Adem'den yaratılmıştır. Kimi yerlerde de onun kaburga kemiğinden. Bazı mitolojik ve kutsal kaynaklarsa bize bir üçüncüden bahseder. Adem'le birlikte yaratılan eşit bir eşten. Tanrı'ya isyan eden, Adem'i terk ederek cennetten ayrılan ve şeytanın çocuklarını doğuran ilk kadından, yani Lilith'ten. Peki ne olmuştu da Lilith cenneti terk etmişti? Tanrı'nın çağrısına bile yanıt vermemişti. Onu yer altına iten neydi? Daha da önemlisi, onu kim, nasıl tamamlayabilirdi? Biz bu sorunun izinden gideceğiz ve Lilith'in hikayesini farklı bir bakış açısıyla yeniden okuyacağız. Bunu yaparken de aslında günümüz insanının hikayesine ve tamamlanma noktasında yaşadığı ızdıraba da odaklanma fırsatı bulacağız. Lilith, Musevilikte ve erken dönem Hristiyanlık metinlerinde önemli yer tutar. Efsaneye göre Havva gelmeden önce cennet bahçesinde Lilith vardı. Cennetteki Lilith, kızıl gür saçlı, beyaz tenli, zarif bedenli bir kadın şeklinde tasvir edilir. Kırmızıya çalan saçları uçuş uçuştur. Pek çok kültürde Lilith, rüzgarla, hava elementiyle, ruhla ilişkilendirilmiştir. Sümerce Lil kelimesinden türeyen Lilith, rüzgar, ruh, nefes ve hava anlamına geldiği gibi zehir ve salgın hastalık anlamlarını da içerir. Babilce Lilitu, Asurca Lilatu ve Arapça Leyla kelimeleriyle benzer anlamlarda buluşur. Efsaneye göre Tanrı kadın ve erkeği birlikte ve eşit koşullarda yaratmıştı. Birine eril, diğerine dişi prensip bahşedilmişti. Adem ilhamı taşıyan, Lilith ise onu kabına alarak surete kavuşturacak olandı. Yaratılış düzeninde birbirlerini tamamlıyorlardı. Ama pratikte işler yolunda gitmiyordu. Lilith ilişki sırasında sürekli altta olmaya dayanamıyordu. Madem ki eşit yaratılmışlardı, üstte olmak, yaratıcıya yakın olmak onun da hakkıydı. Lilith, Adem'le birlikte olmayı reddederek cenneti terk eden dişi olarak anılır. İlk ayrılık kadınla başlamıştır. İlk günahkar da kadındır. Erkekse ona uyandır. Genel kabul bu yöndedir. Lilith'in bu nasıl eşitlik isyanına yakın zamanlara kadar pek de itibar edilmemiştir. Oysa aralarındaki diyalog Yahudi kültüründeki Ben Sira alfabesi kitabında açıkça anlatılır.
Tanrı ilk insanı yarattığında şöyle konuştu. İnsanın yalnız olması iyi bir şey değil. Ve ona topraktan bir eş yarattı. Ona benzeyen, adı Lilith olan. Kısa süre sonra birbirleriyle kavga etmeye başladılar. Kadın erkeğe şöyle dedi. Ben senin altında yatmak istemiyorum. Ve ilk erkek karşılık verdi. Ben senin altında değil, üstünde yatmak istiyorum. Çünkü sen altta kalan olmayı hak ediyorsun ve ben üstün olmayı hak ediyorum. Kadın karşılık verdi. İkimiz de eşitiz. Çünkü ikimiz de topraktan yaratıldık. Ve her ikisi de birbirlerini anlamayı reddettiler. Kadın ve erkek arasındaki ilk anlaşmazlık, ilk çatışma, ilk ayrılık hikayesi. Belki de kutsal kase ilk olarak bu noktada kırıldı. Kutsal kase derken burada kadın sembolizminden bahsediyoruz. Çünkü hikaye bundan sonra başka bir kadınla devam etti ve Lilith yer altına indi. Yeryüzünde yüzyıllara uzanan ataerkil düzen içinde kadının yeri ve hikayesi de bu kırık kabı anımsatır. Vahşi doğası ve cinsel kimliği yer altına itilirken anneliği, itaatkarlığı ve eşine bağlılığı yüceltile gelmiştir. Bu parça her ne kadar düzenden dışlanmış olsa da her kadının bilinç dışında yaşamaya devam eder ve şüphesiz her erkeğin. İkincil olmanın toplumsal kabulünün, hor görülmenin, hor kullanılmanın yarattığı öfke de Lilith'le birlikte yer altına inmiştir. Ama gölge kaybolmaz, fark edilene dek büyümeye ve kararmaya devam eder. Nitekim yüzyıllara yayılan bu serüvende günümüze vardığımızda Lilith, feminist hareketin sembolü haline gelmiştir. Kurtlarla koşan kadınlar gibi kült bir eserle başlayan akımlara da ilham olmuştur. Psikolojik verilere baktığımızda da kadınların ağırlıklı olarak hayat dersi olarak değersizlik duygusuyla cebelleştikleri açıkça görülür. Kadının kırık kabını bir türlü dolduramıyor oluşunun yanıtı kolektif bilinç dışındaki o ilk hikayede saklıdır. Aynı bütünün diğer parçası olarak erkek de bu hikayeden payını yetersizlik duygusu olarak almıştır. Bu yüzden gücünün üzerinde güç olmadığını kanıtlamaya çalışır. Ne var ki dışarıda yeterliliğini kanıtlamaya çalıştığı ölçüde içeride güçsüzdür, yalnızdır. Çünkü kırık bir kabı doldurması mümkün değildir.
İnsan söz konusu olduğunda iki yarım bir bütün etmez. Yeni bir yaratım iki tamın bir araya gelmesiyle ortaya çıkar. Çokluk ancak üçte tamamlanır. İlahi hazrette yaratım üçlü birlikle gerçekleşir. Kadın erkeğin vatanıdır. Erkek enerjisini dağıttığı ölçüde köklenemez. Köklenemediği ölçüde de aidiyet sorunu yaşar. Burada da hikaye yine aynı yere bağlanır. Yani yalnızlığa. Tıpkı Adem'in cennetteki yalnızlığı gibi. Lilith sonunda çatışmaya dayanamaz ve Tanrı'nın gizli adını söyleyerek cennetten ayrılır. Yeryüzüne iner. Adem bir kez daha yalnız kalmıştır. O kadar yalnızdır ki Tanrı'ya Lilith'i geri getirmesi için dua eder. Tanrı Lilith'i geri getirmeleri için üç meleğini görevlendirir. Senoy, Sansenoy ve Semangelof yeryüzüne inerek Lilith'i aramaya başlarlar. Ve onu nihayet Kızıldeniz yakınlarında bir mağarada bulurlar. Fakat iblis çoktan kadının aklını karıştırmış, Lilith'i Adem'e karşı kışkırtmıştır. Dahası iblisin soyundan gelen cinlerle çiftleşerek yüzden fazla çocuk doğurmuştur. Lilith artık Adem'e sadık olmayacağını ve onu istemediğini söyleyerek geri dönmeyi reddeder. Lilith lanetlenir. Adem yalnızlıktan deliye döner. Bir eş daha diler Tanrı'dan. Bu kez itaatkar olsun ister. İsyan etmeyecek, altta kalmaya razı olacak ama Lilith'i de aratmayacak bir kadın. Tanrı onun isteğini kırmaz ve bu kez ona istediği gibi bir eş verir. İtaatkar ve sevgi dolu Havva'yı onun kaburga kemiğinden yaratır. İşler yoluna girmiştir. Adem Havva'sına kavuşmuştur. Görünüşte her şey yolundadır. Cennet bahçesinde sonsuz güvenlikte yaşamaktadırlar. Sınırsız lütufla ve koşulsuz sevgiyle sarmalanmışlardır. Yine de Tanrı'nın yasakladığı tek şey olan o ağacın meyvesine meylederler. Burada yılan devreye girer. Kışkırtıcı unsur sonraki metinlerde yılanın kılığına giren şeytan olarak anılacaktır. Tıpkı Lilith gibi onlar da şeytanın oyununa gelirler. Havva elmayı ısırır, Adem'e uzatır. İkisi de yerler ve onlar da Lilith'in ardından giderler.
Adem ve Havva cennetten kovulur ama Lilith gibi ya da yılan gibi lanetlenmezler, cezalandırılırlar. Kimi anlatılarda Lilith ya da lanetlenmiş günahkar kadın yılanla eşleştirilir. Medusa gibi, Şahmeran gibi. Kimi zaman zehirlidir bu karakterler. Kimi zaman da şifacıdır. Çünkü yeraltı dünyası ölümün bilgisini ve şifayı da anlatır. Ölmeyi bilmeyen insan şifalanamaz, yeniye uyanamaz. Sümer mitolojisindeki tanrıça İnanna'nın yeraltı yolculuğu ya da Yunan mitolojisindeki yeraltına kaçırılan Persefone ve annesi Demeter'in hikayesi de bize ölüm ve yeniden doğum döngüsünü anlatır. Mitolojilerdeki tanrıçalar neyi temsil ederlerse etsinler, bir yanları vahşi dişidir. Özgürlük, aşk, bereket ve doğurganlığı temsil eden İnanna aynı zamanda kutsal fahişedir. Sadakatin, bağlılığın ve aile birliğinin yılmaz savunucusu olan Hera bile çapkın kocası baş tanrı Zeus'a yeri geldiğinde kök söktürür. Hırs, bencillik, cinsellik, şehvet ya da aşk, aile ve eş gibi kavramlar mitolojilerde farklı karakterler üzerine dağıtılmıştır. Hikayelerde de öyle. Yani bir karakter ya da tanrı, tanrıça belirgin şekilde bir özelliği temsil eder. Bunlar arketiplerdir. Özdeki ezeli ve ebedi kopyalardır. Oysa insan böyle değildir. İnsan tüm bunların bir arada bulunduğu bir yapıdır. Kolektif bilinç dışında parçalı anlatılanlar bizim benliğimizde birlikte ve dolaşık halde bulunurlar. İnsan iyi ya da kötü bu parçalardan birini görmezden geldiğinde, dışlayarak bastırdığında o parçası gölgede büyür. Görülmek için büyük hamleler yapar. İşte mitolojik ve kutsal anlatılardaki hepten kötü karakterler, ana prensip olarak şuur dışına bastırıldığı için iblisleşen yanımızı anlatır ve yıkıcı potansiyeli çok yüksektir. Cennetten kovulunca Adem ağır bir yükün altına girer. Artık kendi rızkını kendisi kazanmak zorundadır. Havva da çocuklarını doğururken korkunç acılar çekecektir. Üstelik artık Lilith de oradadır. Havva ile Lilith arasındaki bir çatışma da annelik üzerinden yaşanır. Lilith astrolojide kara ay olarak anılır. Ay anneliği de anlatır. Lilith, Havva'nın doğurduğu çocuklara musallat olur. Lohusaların ve yeni doğanların korkulu rüyası haline gelir. Burada da halk arasında al karısı ya da al basması olarak adlandırılan bir figür olarak çıkar karşımıza.
Pek çok kültürde lohusalar ve bebekleri kırk gün boyunca yalnız bırakılmazlar. Geceleri ışıklar söndürülmez. Lohusanın başına kırmızı kurdele bağlanır. Başucuna bıçak ya da makas konur. Kimi kültürlerde tılsımlar, muskalar asılır. Özetle yeni doğum yapmış olan Havva ürkektir. Lilith'in karşısında savunmasız hisseder. Çocuklarını öfkeli hemcinsinden tılsımlarla korumaya çalışır. Oysa diğer cephede Lilith de kendi çocuklarını öfkesine ve karanlığına kurban vermektedir. Onu cennete götürmek için gelen melekler, Adem'e dönmediği ve Tanrı'ya itaat etmediği için her gün bir çocuğunu öldürürler. Bunun üzerine Lilith de Adem ve Havva'nın soyundan gelen çocukları öldürmeye başlar. Dolayısıyla kazananı yoktur bu savaşın. Belki de Lilith ve Havva bir aynanın iki yüzü olduklarını anlayana kadar çocuklarını kurban vermeye devam edecekler. Havva içindeki ateşi, Lilith de kendisini tamamlayan erili reddettiği sürece çocukları ölüp ölüp dirilmeye devam edecek. Güncel bir okuma yapacak olursak, içimizdeki vahşi dişiyle kutsal anne buluştuğunda kimin soyu üreyecek kavgası da bitecek. Çünkü doğacak çocukları artık bambaşka bir anne yetiştirecek. Peki neden hep kadın? Neden bütün büyük günahların bayraktarları vahşi kadınla eşleştirilmiş? Neden eril enerjisi yüksek erkekler kahraman olurken dişi enerjisi yüksek kadınlar şeytanlaştırılmış ya da vahşi tabiattan sayılmış? Bunun ataerkil düzen üzerindeki yansımasını anlattık. Ama daha üst bir okumayla bunun dişi prensibin özelliklerinden kaynaklandığını söylemek de mümkün. Çünkü düalite dünyada başlar, madde aleminde ve burası dişi bir dünyadır. Dünya, toprak, vatan, tabiat, bütün bu kavramlar dişidir. Çünkü dişi forma sokan ama aynı zamanda sınırlayandır. Kabala'daki hayat ağacı da Lilith'i üst dünya ile alt dünyanın birleşme noktasında gösterir. Üst alemden aşağıya doğru inen tecelli merdivenleri on numarada Malkut'la tamamlanır. Malkut yeryüzüdür ve ağaçtaki yerini Lilith'le paylaşır. Lilith yeraltı dünyasına inen birinci kapıdır. on numarayla bir bilinç tamamlanır, bir de Lilith'le başka bir bilinç başlar. Orası ağacın kökleridir.
Dünya insanın vatanıdır ve insanlık kendi gölgesiyle yüzleşmedikçe buraya tam olarak köklenemez. Hep saçma bir aydınlanma hevesinin, yükseliş sevdasının peşinden koşar durur. Biz bastırdıkça Lilith gibi alt dünyanın temsilcileri bunu yüzümüze yüzümüze vururlar. Avcı toplayıcı dönemde insanlar dünya ile uyum içinde yaşıyorlardı. Bu dönemlerde doğurabildiği için kadının yüceltildiği anaerkil bir düzenden bahsedilir. Ardından insan toprağı işleyebileceğini, hayvanları evcilleştirebileceğini keşfetti. Tarım ve hayvancılıkla birlikte eril enerji de yükselişe geçti. Erkek tahakküm gücünü fark etmişti. Başlangıçta eril enerji için toprağa ekmek, ona şekil vermek ilham vericiydi. Ama zamanla hepimizin bildiği üzere iş çığırından çıktı. Gittikçe erilleşen düzen doğayı zapt etmeye, onu her istediği şekle sokmaya, zorlamaya ve ezmeye başladı. Asıl şekil verenin doğa olduğunu unuttu. İnsan için doğuranın tabiat ana olduğunu da unuttu. Dünya dişidir. İçinde hem Lilith'i hem de Havva'yı barındırır. Saygı duyduğumuz ölçüde şefkatli ve besleyicidir. Hor kullandığımız ölçüde Lilith gibi öfkesi kabarır. Tıpkı kadın erkek ilişkisinde olduğu gibi son dönemde dünya da Lilith tabiatında dikildi karşımıza. Çünkü köklere açılan kapı Lilith'le başlıyor. Nasıl ki erkek kadını vatan bilmediği sürece köklenemiyorsa, insan evlatları da dünyayı vatan bilmedikleri ölçüde burada köklenemeyecekler. Yaşayıp gidecekler, bir şekilde ömürlerini tamamlayacaklar belki. Ama gerçek anlamda burayı anlayamayacaklar ve buraya köklenemeyecekler.